Avrupa'nın en iyi ve en büyük moda fuarındayız. Bu yıl yedincisi düzenlenen IFCO fuarının detaylarını sizlerden dinleyelim.
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bugün yedinci İFKO'nun açılışını Sayın Ticaret Bakanımızla birlikte açılışını yaptık. Bugün aşağı yukarı elli bin metre kapalı alanda kırk bin ziyaretçi beklediğimiz ve beş yüz firmanın katılımıyla birlikte bugün burada fuarın açılışını yaptık. IFCO, bunu her seferinde söylüyoruz. otuz yıllık bir hayali gerçeğe dönüştürdük. Sektörümüzün buna ihtiyacı vardı. Özellikle tasarım, markalaşma, inovasyon gibi birçok konuda çok iyi olduğumuzu her yerde söylüyorduk. Dünyanın en büyük markalarına üretim yapıyorduk. Yapıyoruz halen ama bir fuarımız yoktu. Gerçekten bir ihtiyaçtı. Bunu bütün sektör paydaşlarımızla, derneklerimizle, Ticaret Odası Başkanımızla, tim Başkanımızla, Ticaret Bakanlığımızla hep bir araya gelerek İFKO'yu sektöre kazandırmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün. Dolayısıyla sektör için hayırlı olsun, uğurlu olsun. İnşallah bereketli bir dört gün geçirmiş oluruz. Sektörümüze de ilaç olur diye düşünüyorum.
Peki önümüzdeki dönemde Türk moda endüstrisi ve İFKO'yu neler bekliyor olacak? iki bin yirmi beş yılında hedefleriniz neler?
iki bin yirmi dört yılını gerçekten eksiyle kapattık. Bunu çok rahatlıkla söylüyoruz. Gerçekten eksiyle kapattık. Ama iki bin yirmi beşin ilk altı ayından sonra ivmenin biraz daha yukarı çıkacağını, iki bin yirmi beşin iki bin yirmi dörtten çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah mücadele etmemiz lazım. Hazır giyimler her zaman hızlıdır. Dolayısıyla bu konuda da çok hızlı bir şekilde bu krizin içerisinde çıkacağız diye düşünüyorum.